Merhaba arkadaşlar, ben Sibel Keleş. Krallar Karması AYT felsefe sorularını birlikte çözeceğiz. Bu parçadan aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılabilir diyor. 23. sorudan başlıyoruz. Locke, felsefe tarihinde tartışılan doğuştancılık fikrine karşı çıkar ve bilginin doğuştan değil sonradan deneyimler aracılığıyla oluştuğunu belirtir. İnsanın duyu organları vasıtasıyla kendi zihninin dışında bulunan dış dünyadan bir takım izlenimleri deneyimlediğini ve bu izlenimlerden oluşan fikirleri zihinde tasarlayarak bilgi edindiğini savunur. Yani Locke insan zihnini tabula rasa denilen boş bir levhaya benzetir ve bu boş levhayı deneyimlerimiz sayesinde doldururuz der. Hemen şıklara geçelim. A. İnsan zihni doğuştan boş bir levhadır ve insan deneyimlerinin sayesinde bu boş levhayı bilgileriyle donatır diyor. Cevap Adana ama diğer şıklara da bir bakalım. Duyumlar aracılığıyla varılan bilgilere şüpheyle bakılmalı diyor. Hayır, Locke zaten duyumlara inanır. Bursa'yı eledik. Ceyhan zihinde var olan bilgiler doğuştan bilgiler sayesinde yaşama daha hızlı adapte olunur diyor. Hayır, bu da rasyonalizmin karşılığıdır. Denizli akıl ve zihin birlikteliği insanı doğru ve mutlak bilgiye ulaştıran yegane araçlardır. Hayır, bu da kritisizmin karşılığıdır. Denizli'yi de eledik. Edirne içsel bir duyum olan sezgi sayesinde üst varlıkların bilgisi elde edilir. Hayır, bu da sezgicilik, entüisyonizmin karşılığıdır. Doğru cevap Adana diyoruz ve 24. sorumuza geçiyoruz. Bu parçada bahsedilen felsefi kavram aşağıdakilerden hangisidir diyor. Filozoflar felsefenin ilk ortaya çıktığı çağdan bu yana benzer sorulara farklı yanıtlar vermiştir. Yığılımlı olma, felsefi düşüncenin birbirini etkileyen ve bu etkileşimle ilerleyen bir niteliğe sahip olmasını ifade eder. Bu ilerleme bilimdeki gibi niceliksel bir birikim değildir. Felsefi düşünce bilim, sanat ve daha birçok alanda bilgilerin oluşum ve artışını sağlamıştır. Birbirini etkileyen filozoflar ortak bilgi birikimine katkıda bulunmuştur. Bu katkılar sayesinde felsefe her geçen gün kesesine yeni konular ekleyerek hazinesini doldurmuştur. Cevap kümülatif, çünkü yığılımlı olma kavramıyla kümülatif eşdeğer kavramlardır. Doğru cevap Ceyhan diyoruz ve hemen 25. sorumuza geçiyoruz. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisinde diyor tartışılmış problemlerinden biri değildir? 20. yüzyıl felsefesinin temel problemlerini onlara yönelik dönemin ana akımlarını yapmış olduğu tartışmalar ve eğilimler belirlemiştir. Bu problemlerin anlaşılması için 20. yüzyıl felsefesi akımlarının görüşlerinin incelenmesi gerekir diyor. Yorum sorunu 20. yüzyıl felsefesinin sorunudur. Değişim sorunu yani diyalektik materyalizm 20. yüzyıl felsefesinin sorunudur.